Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere mixerden bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi ekranda arkadaşlar bu standarttan biraz üstün bir mixer. Stüdyolarda kullanılan bir cihaz. Genellikle hepimizin dikkatini çeker, farkındayım. Yani çok fazla potansiyometre olması, çok fazla ayar olması kokpit gibi bir cihaz yani hepimizin dikkatini çekiyor haliyle. Bugün biraz hastayım arkadaşlar. Bunu falan çekmelerim olabilir. Kusura bakmayın baştan. Şimdiden söyleyeyim. Mixerde arkadaşlar genellikle biz sinyalleri ayarlıyoruz. Mesela mikrofonun sinyali geliyor. Bunun tonunu ayarlıyoruz. Atıyorum gerekli her şeyi buradan ayarlıyoruz. Başka bir şey mi girdi? Bayağı başka mikrofon mu girdi? Monitör mü var? Onun basını, tizini, her şeyini mikserden kontrol edebiliyoruz. PDF'imize geçelim isterseniz arkadaşlar. Ben bugün sizlere PDF'te akış diyagramını, İngilizce'de bu flow diagram, flow chart denilebiliyor. Bundan ağırlık vereceğim. Çok kısa bir de tanım yapacağım. Yani bu tanımlara çok fazla takılmanıza gerek yok. Zaten anlatacağım. Mixer kullanıcının stüdyodaki tüm cihazları volüm, ton ve denge olarak kontrol etmesini, herhangi bir sinyali kayıt veya monitör etmek, yani hoparlöre bağlamak için gerekli cihazları göndermesini sağlıyor. Stüdyoda kullanılan bir analog mixer ile ilgili olarak bilmeniz gereken 3 temel madde. Sadece line ve mikrofon, birazdan göstereceğim, kabul ediyor. 2. Mixer temelde tek bir göreve sahiptir. Gelen sinyali sizin istediğiniz nokta veya noktalara göndermek. Mixerin sinyali gönderebileceği 3 yer vardır. Bus üzerinden kanal kayıt cihazlarına, stereo bus üzerinden stereo master kayıt cihazlarına ve monitörlere, auxiliary üzerinden aux diyoruz ya biz o auxiliary üzerinden kulaklık amplifikatörüne ve efekt cihazına. Bu efekt cihazı bir distortion da olabilir, equalizer da olabilir, chorus da olabilir. Değişiklik gösterir. Bir mikseri genel olarak iki bölüme ayırıyoruz. I/O modülü veya channel strip bölümü dedikleri. Bir de master output bölümü. I/O dediğimiz bizim arkadaşlar şey, giriş çıkış. Hani bunu söyleyeyim. Evet, şimdi en ağırlık vereceğimiz kısım burası. Dedik ya şurada yazıyordu hani iki tane sinyal kabul eder, mikrofon ve line. İşte yukarıdan aşağı doğru gider arkadaşlar akış diyagramları. Mikrofon ve line girişini buradan kabul ediyor. Sinyaller yükseltiliyor burada. Burada ise input meter dediği girişteki gösterge bu arkadaşlar. Kanal kayıt cihazı. Şunu söylemeliyim ki biz arkadaşlar miksere mixer diyoruz ya, yabancılar mix de diyor, console da diyor. Bir de arkadaşlar kanal kayıt cihazı var, recorder.
Şimdi biz mikserdeki kanallara yani kanal diyoruz ya. Onlar yabancılar channel diyor. Burada hemfikiriz. Recorder kısmına, yani kanal kayıt cihazına geldiğimizde işler değişiyor. Biz bunlara da kanal diyoruz. Hani kanal kayıt cihazındaki şeyleri de kanal diyoruz. Kanallara. Onlar ise track, track böyle şeyi var. Onlar track kullanıyor. Aklınıza bulunsun. Yani gidersiniz, sesle ilgili bir yerde çalışırsınız. Ne diyor bu ya? Channel falan değil mi de channel dese anlayacağım. Bilginiz olsun. Bunu da söyledik. Input Select Switch. Bu kanalın hangi girişten sinyal alacağını belirtiyor. Phase Reversal Switch. Bu da sinyalin fazını 180 derece çeviriyor. Burada Equalizer in, yani Equalizer'in girişi, bu Equalizer ton ayarlamamıza yarıyor. Bunu söyleyeyim. High pass filter, yani yüksek geçiren filtre veya low pass filter de olabilir. Equalizer'ımız da buradan geliyor. Bu filtreleri ayrıntılı bir şekilde filtre videosu var. Hani ne yaptığını, ne yapmadığını oradan bir bilgi sahibi olabilirsiniz. Buradan equalizer çıkışımız var arkadaşlar. Daha sonra insert point. Insert point arkadaşlar kanaldaki sinyale siz equalizer da bağlayabilirsiniz ekstradan. Distortion, yani herhangi bir gate, yani başka chorus modülü, bunları bağlayabildiğiniz şey arkadaşlar. Buraya geldik. Burada ne var? Fader. Bundan bahsedelim. Şurayı görüyor musunuz? Bu bir sürgüye benziyor. Yani anlamı sürgü demek zaten. Bunun arkadaşlar kanaldaki sinyalin Busing Network'e, yani Busing Network'ten Türkçe'ye çevirdiğimizde veri yolu ağı anlamına giden seviyeyi kontrol etmeye yarıyor. Burada da bir input select switch var. Burada AUX'lara gidiyor. Buradan kulaklığa doğru gidiyor. Sonra mute'a geliyor. Bu arkadaşlar mute da bizim sinyali açma kapamaya yarıyor. Eğer kapatırsanız sinyal komple içeriden duyulmaz. Yani stüdyo çekiyorsunuz ya, genelde stüdyonun dışındadır. Odanın dışındadır mix. Buradan ayarlamalar yapılır. İçeride herhangi bir sinyal akışı olmaz. Bus pan. Bus pan ise şöyle tarif edebilirim. Bakın iyi, hatta bunu şöyle şey yapalım. Bunun tanımı da var. İki tane fonksiyonu vardır bunun. İlki size ana mixte sağa veya sola yatırmak için kullanabildiğiniz şey vardır. Bakın gördüğünüz gibi. Bir de ikinci olaraktan sinyali herhangi bir bus'a gönderen tek veya çift şeyi vardır bunun. Tekler arkadaşlar 1, 3, 5, 7. Çiftlerde 2, 4, 6, 8. Bakın gördüğünüz gibi 8 tane ayrı kanalı var. Yani bus'ı var. Burada arkadaşlar tekleri seçmek için sola kaydırıyorsunuz. Çiftleri seçmek için ise sağa. Bunu da hallettik. Burada şunları da şey yaparsak stereo bus meter, yani bunlar göstergeler, çoklu şey göstergeler. Master Faders and CD, dot bunlara geliyor arkadaşlar. Monitör seçim tuşları, yani hangi hoparlöre gideceğini belirtiyorsunuz. Veya mesela burada tiz mi? Mesela burada yazıyor ama monitör, speaker, bunlar birisi tiz, birisi kabinde bass, birisi middle hoparlörler. Hangisini ağırlık, yani bunların da tonunu ayarlayabiliyorsunuz. Orada seçenekler var. Buraya geldiğimizde Submaster Faders yazıyor. Faders yazıyor ya. Basın çıkış sinyal seviyesini kontrol ediyor. Burada göstergesi var. Ayrıyetten burada bus output meter var, göstergesi var. Kanal kayıt cihazımızda zaten bahsetmiştik yukarıda. Input meter genelde bunu işte dediğimiz gibi göstergeleri var. Hepsinin bir ayrı ayrı göstergeleri var. Buradaydı. Bunu size ikinci konumuz, yani MIDI'den de bahsedeceğim. Tek tek küçük küçük videolar olmasın. MIDI arkadaşlar İngilizcesiye çevirdiğimizde müzik, instrument, digital, bu da interface anlamında. Yani Türkçe'ye çevirdiğimizde ise müzik enstrümanları dijital arayüzü anlamına geliyor. MIDI veri taşıyor arkadaşlar. Ses taşımıyor. Bunu söylemem gerekiyor. Hani gidip de bir gitar sesi kayıt edilmiyor yani buna. Kayıt edilip de dinlenmiyor. Enstrümanların hangi notaları, hangi seslere, ne zaman ve nasıl çalacağını program değişiklikleri, cihazlar arasında senkronizasyon, parçanın temposu içeren dijital bir protokoldür arkadaşlar. Ses kaydetmiyor demiştik. Genellikle MIDI şöyledir arkadaşlar. Hani orglarda garip garip böyle gitar efekti, piyano efekti. Zaten piyano başlı başına bir şey de zaten ana benzesin diye. Sonra ne bileyim bir bakmışsınız panflüte yakın bir ses geliyor ya. İşte arkadaşlar MIDI dediğimiz bu. O keyboardlarda yani orglarda olan şey içerisindeki protokol MIDI arkadaşlar. Bağlantı şeması konnektörleri böyle oluyor. MIDI out, MIDI input bilgisayara geliyor. Bu bilgisayarda iki tane kabloyla bağlanmaz hiçbir zaman. USB, yani iki tane kablo önce MIDI'ye girer. Buradan da USB aracılığıyla kompütere bağlanır. Yani bilgisayara bağlanır.
Burada da MT yazıyor. Yani MT yazıyor. Bunun da İngilizce threshold. Aynen threshold diye çevriliyor. Bağlantı şeması, yani eğer burada ikinci bir MIDI'li keyboard varsa MT'den buradan alıyorsunuz arkadaşlar diğer keyboard'un input'una. Bakın bu aslında ayrıyetten tutulmuş keyboard'dan MIDI. İlla piyano şeklinde, yani org şeklinde olmasına gerek yok. Bunlar sound, ses modülleri olduğu için buradan MT'den bunun input'una, bunun da MT'sinden diğer bir input'una, bunun da aynı şekilde MT'sinden diğer böyle böyle bağlanıyor gidiyor. Çok kolay bağlantısı var. Temel şeylerde, temel MIDI'lerde 128 adet preset var, yani kayıt var. Bunlardan arkadaşlar ben en bilindiklerini yazdım. Çok az yazdım. Zaten satın aldığınız MIDI'ye baktığınızda, MIDI şeyine, modülüne baktığınızda onun zaten ayrıntılı bir şekilde kılavuzu yazıyor. Hangisi neye yarıyor. Bakın mesela 001 tuş, genellikle şurada düğmeler olur. Tuşa bastığınızda Acoustic Grand Piano, yani kuyruklu standart piyano arkadaşlar. 002'ye bastığınızda Bright Acoustic Piano. Sonra 5'e bastığında 005'e elektrik piyano. 3-4 de vardı da ben o sistemden bakmadım, yazmadım. Çünkü yine piyanonun bir türevleri. Gitara baktığınızda temel gitarlarda mesela 0.25 yazdığınızda akustik gitar oluyor. 0.27 yazdığınızda elektrik gitar. 0.31 yazdığınızda distortion gitar. Bunları da atlayarak yazdım. Mesela burada chorus gitar, ne bileyim klasik gitar. Bunlar vardı. Strings yani tellilerde, kemanlarda 0.41 violin, yani keman. 0.42 viola galiba. Kemanın büyüğü var ya. Cello'nun da küçüğü. 0.43 de cello arkadaşlar. Böyle gidiyor. MIDI'den de bahsettik. Bugünlük bu kadar. Umarım anlamışsınızdır. Biraz zaten temel mantığını anlarsanız internette çok fazla MIDI çeşidi mesela. Şimdi siz bir MIDI alırsınız. MIDI'yi böyle öğrenemezsiniz. MIDI böyle öğrenilir. Şimdi sizin MIDI'nizin giriş çıkışı neye yarıyor? Bunları öğrenmeniz lazım ki kullanabilin. Şimdi MIDI'nin modelleri vardır. Çok çok, pardon, mixerin çok fazla modelleri vardır. Atıyorum bu profesyoneldir. Sizdekinde bunlar yoktur. Ne diyebilirsiniz? Ama sizinkisi profesyoneldir. Profesyonel bir MIDI'nin genellikle akış diyagramı arkadaşlar. Ona göre hazırladım. Benden bu kadar. PDF'lere dediğim gibi ulaşmak için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Orada PDF'leri rahatlıkla okuyabilirsiniz. Bir diğer videoda Ses kayıt tekniklerinden, yani cihazlarından, sinyal işlemcilerinden, kompresör, limiter, bunlardan bahsedeceğim. Bir de genel bir orkestra dizilimi nasıl oluyor? Çok kısa bir resimde anlatacağım onu da. Bir diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Kendinize çok iyi bakın.